Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl Please Donate nasıl oynanır onu göstereceğim. İlk önce gidiyoruz. Buradan gidip bir tane e, ay burası doluymuş, pardon. Kamerayı tuttuğum için hemen çok gösteremiyorum. Alayım. Şuraya dolmadan alayım. Hemen bakın, burada aldık. Benim burada Game Pass'lerim var gördüğünüz gibi. Bakın bu Game Pass, Game Pass hepsini sattım böyle. on beş Robux, on Robux, on beş Robux, yirmi Robux. Bunları böyle sattım gördüğünüz gibi. Şimdi bunları nasıl yapacağımızı anlatayım. Hemen ana sayfaya gidiyoruz. Create'e basıyoruz. Sonra gidiyoruz. Burada benim bazı yap başarısız oyunlarım var. Passes basıyoruz. Passes. Sonra Game Pass. Bakın yaptığım orada Game Pass'ler. Bunları nasıl mı yaptım? İlk önce buradan bir tane dosya seçiyorsunuz. Mesela misal e, işte e, a, şöyle burada benim resimler bölümüm var. Kaydedilmiş resimler. Buna girmeyelim ya da burada güzel şeyler yok. Resimler Roblox. Şunlar Roblox yerine girelim. Aa, buna basıyoruz. Bakın bu. Sonra buradan adını yazıyorsunuz. Game. Ay pardon arkadaşlar, yanlış yazdık. Game Pass. Gördüğünüz gibi buraya da Game Pass yazalım. Sonra buraya basıyoruz arkadaşlar. Preview'e basıyoruz ve bu Game Pass oluşturuluyor. Ama ben şimdi oluşturmayacağım arkadaşlar. Çünkü sonra ne yapıyoruz? Sonra bunu da silelim. Tamam. Sonra gidiyoruz. Mesela aa, oluşturdum diyelim bunu. Diyelim bunu oluşturdum. Sonra buradan Robux bölümüne Confess geldik. Buraya fotoğrafımı koydum. Fotoğrafımı koymuştum zaten. Sonra Sales bölümüne bakın, sizde normalde bu kapalı olacak. Bunu açıyoruz. Sonra buraya istediğiniz miktarda Robux istiyorsunuz. yirmi Robux'luk bir satış mı yaptınız? on dört Robux'u sizin olacak. Buradan hemen save basıyoruz. Buradan işte düzeltmek istediğiniz bir şey varsa Game Pass yazdım ben. Buraya da Game Pass yazdım. Sonra bunu da save'e basıp sonra giriyoruz. Hemen Roblox bölümüne tıklayıp şimdi oluşturuldu. Sonra hemen Roblox'a basıp ve oluşturduğunuz şey buraya gelecektir. Ama oyundan çıkıp girmeniz gerekiyor sonra gelmesi için. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz arkadaşlar. Bana da bu kadar e, yaptılar. Robux'unuz iki ya da üç gün içerisinde gelecektir. on beş Robux yapılır. Mesela gidip bu insanı ikna edip, yani bu oyun diyelim. Bunu bana mesela ben bunu ikna etmeye çalışayım. Please donate yazdım. Gidelim. Mesela gideceğiz. Ben buna please donate yazdım. Bana donate yapabilirse yapacak ve insanları ikna edip yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım video size yardımcı olmuştur. Görüşürüz.